Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. on sekiz Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü hafta ortasında Borsa İstanbul açılmadan önce sizlerle beraberiz. Evet, yurt içi haberleriyle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bankalardan düzenlemeleri dolaylı yoldan aşarak ticari kredi maliyetlerini arttırıcı uygulamalara son vermelerini istediği belirtildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası uygulamaların sektör geneline yaygın olmadığını da belirttiğini söyleyelim. Yatırım uzmanlarımızdan Ömer Faruk Tufan bizlerle. Ömer abicim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim.
İyisindir inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Beklentiyi soracağım endeksle alakalı. Ama ilk önce ilk sorumu tabii ekranlarda da söyledik. Endekste yeni hedef neresi diye sorduk. Şimdi ikiden, iki binden üç bine endekste kolay bir şekilde yükseliş görüyoruz.
Evet.
dört tane şekilde, beş tane şekilde oldu. Yani biz söylüyorduk oluyordu. Biz söylüyorduk oluyordu. Öyle bir yükseliş e, o dönemi gördük. altı bin seviyesindeki mevzu nedir? Niye altı bini göremiyoruz?
Şimdi niye göremiyoruz? Şimdi beş bin yedi yüz seviyesinden biz düzeltmeyi yaşadık Cihan.
Hı hı.
Bu düzeltmenin olması gerektiğini de düşünüyorduk. Ama bu düzeltme biraz geç geldi endeksimize.
Hı hı.
Sert bir şekilde düzeltme geldi. Bu beş bin yedi yüz seviyelerinden dört bin altı yüz seviyelerine kadar sarktık.
Evet.
Buradan gelen tepki alımlarıyla birlikte tekrar beş bin seviyelerini zorladık. Düşüşlerde endeks hisselerinde kalmalarını tavsiye edebiliriz. Mesela aldığım notlar var. Endeks beş bin yedi yüz iken Türk Hava Yolları yüz elli virgül kırkmış.
Şu an dün kapanışta Türk Hava Yolları yüz kırk yedi kırk. Sadece üç T L'lik bir kayıp var.
Evet.
Endeksimiz dört yüz puan geri gelmesine rağmen. Keza Şişe, Kardemir'lerde de e, rekor seviyelerdeki kapanışlarına yakın seviyelerden dün itibariyle seansımızda kapandı.
Hı hı.
Portföylerini yatırımcılar oluştururken endekse bağlı olan hisselerde ağırlık yapabilirlerse bu düşüşlerden de en az e, derecede etkilenebilirler. Ben dediğim gibi endeksin yolunun açık olduğunu halen defaatle iletiyorum.
Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günü Borsa İstanbul açılmadan önce yurt içi, yurt dışı haberlerini aktaracağız. Sonrasında dünün verilerini aktarmaya çalışacağız. Ee, en sonunda da tabii ki de bir konuğumuz var. Şube Müdürümüz İrem Özbay bizlerle olacak. Hiç vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor. Evet, yurt içi haberleriyle başlayalım. İlk haberimiz Merkez Bankası'ndan geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Para Politikası Kurulu toplantısında faiz kararını Ankara'da saat ikide açıklayacak. Ayrıca Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün Aralık ayına ilişkin uluslararası rezervler ve döviz likiditesini, haftalık para ve banka istatistiklerini açıklayacak. A V M Perakende Ciro Endeksi Kasım'da da geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz kırk virgül dört artarak bin üç yüz elli altı puana yükselirken ziyaretçi sayısı da yüzde on altı artış gösterdi. Baykar ve Kuveyt Savunma Bakanlığı arasında Bayraktar T B iki ihracatına yönelik sözleşme imzalandı. Sasa Polyester Yumurtalık'taki bir buçuk milyar dolarlık yatırım için Honeywell ile lisans, teknik servis ve garanti anlaşmaları imzalandığını da duyurduğunu söyleyelim sizlere. Şöyle birkaç yorum okuyalım isterseniz. İrşat Ömer Kır günaydın demişler. Bir kullanıcımız günaydın demişler. Haldun Çoban hayırlı sabahlar demişler. Mimar Yücel günaydınlar, hayırlı sabahlar. Nurettin Bey günaydın demişler. Ayhan Bey günaydın demişler. Kemal Bey günaydın, Cihan Bey iyi yayınlar de demişler. İrem Hanım'a da selamlar demişler. İrem Hanım geldi de selamlarınızı iletelim. Oğuz Şengül de günaydın, iyi yayınlar, bol kazançlar, bol bereketli bir gün olsun. Yorumların için de çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız olacaktır illaki İrem Hanım'a da. O yüzden sorularınızı da bekliyoruz diyelim. Kısa bir aranın ardından dünya haberleriyle devam edeceğiz. Kısa bir ara.
Dünya haberleriyle devam edelim. İlk haberimiz Japonya'dan geliyor. Japonya'nın ticaret açığı, zayıf yen ve yüksek enerji maliyetlerinin etkisinin yumuşamaya başladığının bir işareti olarak Aralık ayında beklenenden daha fazla daralma gösterdi. Kripto piyasa borsası F T X yaklaşık dört yüz on beş milyon dolarlık kripto paranın bilgisayar korsanlarınca çalındığını duyurdu. A B D'de sanayi üretimi Aralık'ta tahminlerden fazla düştü. Bu düşüş içeride ve dışarıda talepteki azalmadan sektörün olumsuz etkilendiğini gösterdi. A B D'de üretici fiyat endeksi Aralık'ta pandemiden bu yana en büyük düşüşü kaydetti. Bu düşüş A B D Merkez Bankası'nın faiz artışlarını yavaşlatmak için bir alan sağlayabilir şeklinde yorumlandı. Şimdi de isterseniz dünün verilerini aktaralım. Dün Borsa İstanbul'un kapanışının ardından neler olmuş bir bakacağız. Yine birkaç yorum okuyalım. Sizlerin de yorumlarınız önemli tabii ki bizler için. E Y K kullanıcı isimli bir izleyenimiz günaydın iyi yayınlar demişler. Çok teşekkürler. Cem Bey günaydın güzel insanlar, emeğinize sağlık Cem Bey demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Bu, bu emeklerimiz sizler için bir bilgi bir bilgidir diye e, bu bahsettiğimiz haberlerde size e, fayda sağlayacak bir bilgi varsa biz mutlu oluyoruz diyelim. Hemen şöyle dünün verilerini de aktaralım. Evet, Borsa İstanbul'a başlıyoruz. BIST yüz endeksi altmış dokuz virgül on dört puan artarak beş bin üç yüz seksen dört virgül on yedi puandan kapandı. Önceki kapanışa göre mali endeks yüzde sıfır virgül yirmi bir değer kaybetti. Sanayi endeksi yüzde bir virgül yetmiş sekiz, hizmetler endeksi yüzde bir virgül otuz yedi ve teknoloji endeksi yüzde dört virgül yirmi yedi değer kazandı. BIST otuz endeksi önceki kapanışa göre altmış yedi virgül altmış beş puan ve yüzde bir virgül on altı yükselişle beş bin sekiz yüz doksan virgül doksan dört puandan kapandı. BIST yüz endeksine dahil hisselerin altmış ikisi prim yaptı, otuz yedisi ise gerileme kaydettiğini söyleyelim. En hacimli beş hissemizi alalım ekranlara. Bakalım en hacimli beş hisse hangileri olmuşlar? Birinci sırada Türk Hava Yolları yer alıyor. on üç virgül iki milyar T L'lik hacmiyle. Aselsan dokuz virgül dört milyar T L'lik hacmiyle ikinci. Ereğli dokuz milyar T L'lik hacmiyle üçüncü. Koza Altın altı virgül iki milyar T L'lik hacmiyle dördüncü. Ve son olarak Tüpraş beş virgül iki milyar T L'lik hacmiyle beşinci sırada kendine yer bulduğunu söyleyelim. Geri alım yapan şirketler de var. Onlardan da bahsedelim hemen. Lider, Lider Turizm dokuz virgül yetmiş beş T L'den beş bin adet, Esenboğa Elektrik yetmiş iki virgül yetmiş T L'den bin üç yüz yetmiş beş adet ve Meditera kırk bir virgül altmış altı T L'den on bin adet geri alım yaptığını açıkladığını söyleyelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Kısa bir ara rica ediyorum sizlerden. Sonrasında şube müdürümüz İrem Özbay'la muhabbetimize başlıyoruz.
Evet, şube müdürümüz İrem Özbay bizlerle. İrem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar Cihan'cığım.
Nasılsınız?
İyiyim, biraz hastayım, sesim için kusura bakmayın.
Çok geçmiş olsun. Evet, sesle alakalı hafif bir şey var.
Bir tık.
Bir tık bir sıkıntı var ama e, konuşabilecek durumdasınız, anlatabilecek durumdasınız.
Evet.
O yüzden de e, sizleri aldık.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz özveriniz için diyelim. İrem Hanım, ilk önce e, bugünle başlayalım. Bugün beklentimiz ne oluyor endekste?
Hı hı. E, endekste bugün aslında e, dün akşam seansına gelen satışla beraber yurt dışı tarafta negatif. Orada üretim verisi aldık aslında, üretici fiyat endeksini.
Hı hı.
E, beklentilerin altında gelmesine rağmen, piyasada bir coşkuyla karşılaşılmasına rağmen sanayi üretim verisinin de beklenenden düşük gelmesi e, bir miktar risk iştahında azalmaya neden oldu.
Hı hı.
Bizim de akşam seansımız e, satıcılı başlamıştı. VİOP da zaten açılışta negatif başlamıştı. Bugün özelinde negatif bir açılış yapabiliriz. E, sonrasında bir miktar toparlanma gelebilir endekse. E, faiz kararı da olacak aslında başlığımızda da söylediğimiz gibi.
Evet.
E, beklenti bir değişiklik olmayacağı yönünde.
Hı hı.
E, benim de şahsen beklentim bir Merkez Bankası'ndan faiz değişikliği olmayacağı yönündedir. E, bu da bir miktar daha en azından e, uzun zamandır aslında bankacılık tarafında bir baskı var. Özellikle gelen e, son dönemlerde çok fazla makro ihtiyati tedbir gelebiliyor bankalara. E, çok da güzel yönetilen bankalarımız var bence. Sisteme çok hızlı ayak uydurabiliyorlar. E, ancak bunun devamındaki kredilerdeki mevduat faizinin altında kredi vermemeleri bankaların, bu yönde çıkan haberler, ilerleyen süreçte tekrar bir tedbir gelebilir mi piyasaya? E, bununla alakalı bir miktar daha baskı oluşturuyor. Şimdi endeks aslında e, daha önceki e, yükselen trendinin bir miktar aşağısına gelmişti. Ortalamaların aşağısında hareket ediyordu. Oradan gelen toparlanma hareketiyle beraber e, özellikle BIST otuz tarafındaki şirketlerin aslında piyasaya katkı sağladığını görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle ama buradan bankacılığı çıkartmak lazım. Bankacılığın henüz piyasaya bu minvalde bir katkısı yok. E, BIST otuz dışındaki hisse senetleri için de aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
E, İrşat Bey'in mesela sorusuyla aslında çok benzer şeyler söyleyeceğim. Çünkü hisselerin evet çoğunda tarihi zirveler var ama bu yükselişe çoğu hissede eşlik edemiyor. Yani bizim e, o geri çekilmedeki hisseler, endeks yüzde yedi geri çekildi ama neredeyse e, portföyler yarıya kadar indi bu dönemde.
O soruyu da bir alalım mı? Hem ekran başındakiler de soruyu duysun.
Tabii.
Ee, İrşat Bey şöyle sormuşlar. Endeksin e, nedense bana bu aralar hiç güven vermiyor demişler. Hisseler çoğu tekrar zirvelerine yaklaştı. Sizce bunun sebebi bilançoların iyi gelecek olması mı? Bilanço sonrası tekrar sert düşüşler gelebilir mi diye sormuş.
Tabii şimdi bilanço dönemine kadar aslında e, şu aşamada endekste çok hızlı bir hareketlilik göremiyoruz. Evet, e, beş bin yedi yüze kadar bir tepki aldık. Gün içerisinde aslında beş bin dört yüzde takip ettiğimiz bir seviyede.
Hı hı.
Oradan sonrasında erken seçim haberi geldi Cumhurbaşkanımıza. Yani on dört Mayıs işaret edildi.
Hı hı.
E, bu noktada gelen e, haberle beraber bir miktar daha dalgalı bir süreç izlendi açıkçası ama bilanço dönemi bence endeksi destekleyecek. Çünkü e, bu bilançoların özellikle hem yüksek enflasyon hem e, enflasyon kaynaklı taleplerin öne çekilmesiyle beraber e, yatırımcılar açısından e, ciddi piyasalara talep oldu. E, bu da şirketlerin karlılıklarına çok ciddi yansıdı. Özellikle bankacılık bilançosu da çok ciddi bundan etkilendi.
Hı hı.
Bankacılık için son aslında en yüksek e, rekor karların geldiği bilanço dönemi geçirebiliriz. Bu da tabii ki bilançoları, e, şirketleri, hisse senetlerini e, olumlu etkileyecektir. Bilanço döneminin de aslında yüksek gelmesi piyasaya itici bir güç sağlayacaktır açıkçası. Ama sonrasında tabii ki bir düzeltme hareketinin olması çok normal ama seçim seçime kadar süreçte, yani on dört Mayıs'a kadar gelen süreçte bence piyasa yukarı yönlü olmaya devam edecek ama daha önceki gibi çok hızlı her gün yukarı yönlü bir piyasa bence devam etmeyecektir. Daha dalgalı bir seyir olur piyasada ama yönü yukarı olacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Pekala, seçim sonrasıyla alakalı tabii ki de bir şeyleri tahmin etmek zor. <clears throat> Ee, bunu ben aslında üç gündür soruyorum ama her uzmanımızdan da farklı bir görüş olduğu için size de soracağım. Seçim sonrasında, şimdi bunu dün e, Ömer Bey'e de sordum, Soner Bey'e de sordum, önceki günde sordum. Sürekli soruyorum ki hep farklı yorumları alalım, İzleyenlerimiz de o farklı yorumlara bir baksınlar.
Tamam. Favori soru.
Seçim sonrasında iki adet senaryo var. Birisi e, faizler artacak, e, endeksimiz aşağı doğru devam edecek, aşağı yönlü bir hareket çizecek diyorlar. Bir e, kesimde yabancı girişi olacak, yabancı girişin sonrasında endekste muhteşem bir yükseliş olacağı beklentisi var. Siz hangisine katılıyorsunuz?
Ee, yani açıkçası şöyle, bence bu faiz politikasının bu şekilde devam ettirilebilmesi çok olağan olmayacaktır.
Hı hı.
İlerleyen süreçte tabii ki e, şimdi mevcut enflasyonun yüzde otuz kırklarda kalması bekleniyor. Ama bunun hani bu kadar hızlı bir yükseliş tabii ki faizlerde söz konusu olmaz ama faizlerdeki artışın, artışın olması kuvvetle muhtemel. Yani bu süreçten dönülebilme ihtimali çok yüksek.
Hı hı.
Bunun olmasıyla beraber evet piyasa bir miktar baskı gelebilir ama Piyasa sürecinin aslında e, desteklenmesi, ekonomi politikasının bu noktada iyileşmesi, daha yukarı yönlü, e, öngörülebilir olması aslında en önemli neden.
Evet.
Yabancı yatırımcının da piyasaya gelmesiyle beraber, e, şimdi biz endekste bu kadar hızlı yükseliş yaşadık ama içeride yabancı yatırımcı yok. Yani yerli yatırımcı var ve yerli fonlar var.
Hı hı.
Yani yabancı yatırımcının endekse katkı sağlaması bence Borsa İstanbul'u yükseltecek bir unsur.
Evet.
E, zaten hani şirketlerin de karlılıkları arttıkça zaten e, yani şirket karlılıklarına tahminleri de geldiği zaman yedi binlere kadar giden bir endeks görüntüsü var. Bence e, piyasada yükseliş bu süreçte devam edecektir yabancı yatırımcının da gelmesiyle. Ama herhangi bir hükümet değişikliği oldu diyelim.
Hı hı.
Bu tabii ki ilk başta belirsizliği sağlar ve piyasada geri çekilmeye neden olur. Bu da çok normal. E, bir bilinmezlik geliyor çünkü. E, burada doğru politikalarla bence endeks toparlanacağını düşünüyorum ama e, iki bin yirmi iki kadar hızlı bir yükseliş olmaz diye düşünüyorum ama yukarı yönlü olur.
Hı hı. Beklemiyoruz.
Bir soru vardı, onu istersen cevaplayalım. Cem Bey sormuş.
Tabii ki hemen bakalım. Ee, hisse sorusuyla alakalı.
Kozal.
Ha tamam pekala. Kozal ve Tüpraş'la ilgili ufak bir bilgi talep edebilir miyiz? Endeksten pozitif ayrışır mı diye sormuşlar Cem Bey.
<clears throat> Aslında son dönemdeki endeksin yükselişine en çok katkı veren hisselerden bir tanesi Kozal ve Tüpraş.
Hı hı.
Ee, buradaki tabii ki özellikle Tüpraş için e, karlılık beklentileri, kar marjlarındaki artışlar e, oldukça potansiyel oluşturmaya devam ediyordu aslında. Çok uzun bir süre endeksin altında bir getiri sağlamıştı yatırımcısına da. Tüpraş'ta artık bunun e, getirilerini almaya başladığını görüyoruz. Bence ilerleyen süreçte de özellikle bilanço dönemine kadar da Tüpraş'taki yukarı yönlü hareketlilik devam edebilir. Keza Kozal'da da öyle. O taraftaki de piyasadan olumlu ayrışan bir hisse senedi. E, tabii ki bu ilerleyen süreçte de olumlu ayrışmaya devam edebilir ama zirve seviyelerinde bir miktar daha orada realizasyonlar gelebilir özellikle Kozal için.
Pekala Cem Bey'e de sorusu için teşekkür ediyoruz diyelim. Hayrullah Divri günaydın, tüm Marbaş çalışanlarına iyi çalışmalar dilerim demişler. Biz de buradan e, tüm e, ekibimize, tüm arkadaşlarımıza iyi çalışmalar diliyoruz. Tüm yatırımcılarımıza da bol bereketli bir gün olsun diyoruz. İrem Hanım çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür
Gerçekten büyük bir özveriyle rahatsızken de geldiniz. Burada değerli e, yorumlarınızı aktardınız diyelim. E, son eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yormadan artık sizi de yayını bitireyim.
ederim. Ee, yok yani bugün özelinde zaten e, para politikası kararımız var, saat ikide gelecek.
Hı hı.
Onun haricinde herhangi bir önemli veri yok. E, piyasalarda bugün biraz daha e, yukarı negatif başlayıp sonrasında toparlanma görebiliriz. Onun haricinde de başka diyeceğim bir şey yok şimdi.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Şube Müdürümüz İrem Özbay konuğumuz Güne Başlarken programının on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Perşembe günkü yayınının da sonuna gelmiş olduk. E, bizleri sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Özellikle YouTube kanalımıza abone olursanız da çok memnun oluruz. yirmi Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü haftanın son işlem gününde dokuz otuzda tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.